Şeker tüketir gibi ilaç tüketiyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın verileri bunu söylüyor. İspatı çok kolay, hepimizde sabit. Gidin eczacı dolabınıza bakın. Benzer bir fotoğrafı göreceksiniz. Türkiye'de son 10 yılda kişi başına ilaç tüketimi %100 arttı. Evlerin kendisi eczacı deposuna döndü. Ama uzmanlar uyarıyor, böyle ilaç tüketimi de hastalığın sebebi olabilir diyorlar.
Başı ağrıyan kimseye danışmadan ilaç alıyor. Hatta başkalarına da öneriyor. Yani kendi kendimizi tedavi etmeyi, daha doğrusu etmeye çalışmayı çok seviyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın 2014 yılı verilerine göre son 10 yılda kişi başına ilaç tüketimi 2 kat arttı. 2005 yılında kişi başına tüketilen ilaç sayısı 12 kutuyken 2014 yılı sonu itibariyle 25 kutuya çıktı. Neredeyse herkesin evinde ilaçlar için ayrılan özel bir bölüm vardır. Kimi buzdolabında, kimi poşetlerde, kimi de çekmecelerde saklar ilaçlarını. Tıpkı Hüsniye Hanım'ın evinde olduğu gibi.
Evet, evlerimiz şu anda mini bir ecza deposuna dönmüş durumda.
Yani şeker tüketir gibi ilaç tüketiyoruz. Uzmanlar uyarıyor. Bilinçsiz ilaç tüketimi ciddi hastalıklara davetiye çıkarabilir. Hüsniye Hanım, evinizde kaç kutu ilaç var?
Yani saymadık ama herhalde bir 50-60 tane vardır. Çünkü doktora gidiyoruz, hastalanıyoruz. Evimizde kalabalık yani tabii ki çocuklar, eşim dolayısıyla. Doktorlar da yazıyor ama ben biliyorum ki çoğu insanın evi böyle bilinçsiz tüketiciyle dolu yani.
Bilinçsiz ilaç tüketimi en çok karaciğer ve böbreklere zarar veriyor.
Kullanım fazlası, artmış, son kullanma tarihi geçmiş ilaçlarımızı ilaç toplama merkezlerine götürerek buralara iade edebiliriz.
Toplumda farkındalığı arttırmak için bir proje başlatıldı. Bağcılar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde ev hanımlarına akılcı ilaç kullanımı konusunda eğitimler verildi.
Kendi başlarına ilaç kullanmasınlar, konusundan komşusundan öğrenerek. Hastalandıklarında mutlaka hekime gitsinler ve ilacını hekimin söylediği sürece kullansın. Kendini iyi hissettiğinde asla bırakmasın çünkü bir sonraki hastalığında çok büyük problem yaratabiliyor bu.
Tabii kadınlar öğrendikleri bilgileri kendilerine saklamıyor. Arkadaşlarına, çocuklarına da öğreterek bir eğitim zinciri oluşturuyor.
Fazla işte ilaç kullanmamayı öğrendik. Mesela ağrı kesici, onları kullanmamayı, doktor tavsiyesi olmadan kullanmamayı. Bunları öğrendik. Biz de bunları anlatacağız.